Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir üniteye başlıyoruz. Ünite başlığımız asit ve baz dengesi. Evet, normal dengeden hiçbir farkı yok. Şimdi arkadaşlar e, saf su. Evet, içinde biz e, bunun iyon bulundurmuyor diyoruz. Ama çünkü hani iyon bulundursa elektrik akımını iletir. Saf su elektrik akımını iletmez. Yalnız deneysel olarak ölçülmüş yirmi beş santigrat derecede e, yedi çarpı e, pardon bir çarpı on üzeri eksi yedi, bir çarpı on üzeri eksi yedi molar hidrojen e, iyonu bunlar ya da hidroksit iyonu e, bulunduruyor. Bu deneysel olarak ölçülmüş arkadaşlar e, değerler. Demek ki saf suda da bir miktar e, iyon var ve bu iyonların derişimleri hem hidroksit hem hidrojen iyonlarının derişimleri on üzeri eksi yedi molar. Şimdi burada bir denge var. Su iyonlarına ayrışıyor görüyorsunuz. Dengeyi çift yönlü ok işaretiyle gösteriyoruz. Öyleyse denge varsa biz buradaki denge denklemini K eşittir hidrojen iyonları çarpı hidroksit iyonları şeklinde yazarız. Şimdi e, buradaki K su dememizin anlamı e, suyun denge denklemi olması. Yoksa normal bildiğimiz K'dan hiçbir farkı yok. K neydi? K denge sabiti. Değil mi? E, K su dediğimiz zaman suyun denge sabiti anlıyoruz. Şimdi bunları değerleri, şu değerleri yerlerine şuraya yazdığımız zaman suyun denge sabitinin on üzeri eksi on dört olduğunu görüyoruz. Şimdi daha evvelden de görmüştük. E, denge sabiti sadece neye bağlı arkadaşlar? Sıcaklığa bağlı. Şimdi suyun iyonlaşması endotermik bir olay. Yani denklemin ısı ne tarafında? Sol tarafında endotermik bir olay. Sıcaklık artarsa, sıcaklığı ben arttırırsam Le Chatelier prensibine göre reaksiyon ne tarafa doğru kayacak arkadaşlar? Sıcaklığı azaltacak yönde. Yani sağa doğru.
Peki bu durumda ne olur arkadaşlar? Hidrojen ve hidroksit iyonları derişimi şunlar artar. Bunlar artarsa arkadaşlar o zaman e, K su da büyümüş olur. Değil mi? K su da artmış olur. Peki bu önemliydi. Suyun iyonlaşması endotermiktir. Sıcaklık arttığında K su değeri de artar diyoruz. Peki. Geçiyoruz arkadaşlar çözeltinin asitliği ve bazlığı. Şimdi bir çözeltide hem hidrojen iyonu hem de hidroksit iyonu var. Peki ne zaman asit ne zaman baz? Eğer hidrojen iyonları derişimi O H iyonları derişiminden fazlaysa o zaman çözeltimiz asidiktir. O H iyonları derişimi hidrojen iyonları derişiminden fazlaysa o zaman çözeltimiz baziktir diyoruz. Şimdi burada bir eğrimiz var arkadaşlar. Eğrimiz var. Eğrimiz şu. Şöyle noktalar belli olmamış. Bir kez daha şöyle üstünden geçelim. Evet, eğrimiz bu arkadaşlar. Şimdi e, hidrojen iyonları derişimi artıyorsa hidroksit iyonları derişimi azalıyor demektir ve çarpımları yirmi beş santigrat derecede de on üzeri eksi on dört. Yani şuraya bir kez daha yazarak gösterelim. K su eşittir hidrojen iyonları O H iyonları derişimi. Şimdi şu on üzeri eksi on dört. Eğer ben buna on üzeri eksi iki dersem bu ne olur diye sorsam size ne dersiniz? on üzeri eksi on iki dersiniz değil mi? Yani x yerine şuraya on üzeri eksi on iki yazarız ki bunun da çarpımı on üzeri eksi on dört olsun. Yani ne yapıyoruz? Çarpımlarını her zaman on üzeri eksi on dörde tamamlıyoruz. Şimdi hidrojen iyonları derişimi, bakın burada on üzeri eksi iki. O zaman O H iyonları derişimi kaç olmalı? on üzeri eksi on iki olmalı. on üzeri eksi yedi ise hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi yedi olmalı O H iyonları derişimi. Eğer hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi on sa e, ne olacak arkadaşlar? O H iyonları derişimi de on üzeri eksi dört olacak. Böylece e, on üzeri eksi on dörde tamamlamış oluyoruz. Şimdi pH ve P O H nedir ona gelelim. pH bir çözeltideki hidrojen iyonları derişiminin eksi logaritmasıdır. Evet, logaritmanın eksisi kologaritma ya da antilogaritma diyoruz. Eskiden müfredatta vardı bu. Artık müfredatta yok. Ama siz logaritma gördüğünüz için biliyorsunuz, e, önüne eksi getiriyoruz arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Evet. Yani ne yapıyoruz? Hidrojen iyonları derişiminin eksi logaritmasını alıyoruz. Bu bize neyi veriyor arkadaşlar? pH'ı veriyor. Oldu mu?
Tam tersi hidrojen iyonları derişimini arkadaşlar nasıl buluyoruz? on üzeri eksi pH şeklinde buluyoruz. on üzeri eksi pH. Buralara takılmayın. Buralarda fazla bir şey yok. Aynı şekilde P O H, evet, bir çözeltideki O H iyonları derişiminin eksi logaritmasıdır diyoruz. Şimdi minik bir çalışma yapacağız arkadaşlar. on üzeri eksi yedi. Tabi bu bir çarpı on üzeri eksi yedi değil mi? Ee, şöyle yapıyoruz. yedi, yedi eksi logaritma bir diyoruz. Yani şunun logaritmasını alıyoruz. on üzeri eksi yediyi de şöyle başa aldık. Ee, eksi log bir dedik. Bu durumda arkadaşlar logaritma bir e, sıfır olduğuna göre bunun e, pH'i ne çıkacak arkadaşlar? pH eşittir yedi diyoruz. Peki on üzeri eksi on olursa ne olacak? on eksi logaritma bir diyoruz. O zaman pH'imiz ne olur arkadaşlar? on olur. Kolay değil mi? Zor bir şey yok arkadaşlar. pH ile P O H toplamı her zaman on dörttür. Bunu da unutmayalım. Toplam on dört. Yani mesela pH on sa P O H dört demektir. Şimdi T Y T konularından da hatırlıyorsunuz. Bir çözeltide pH değeri yedi ise çözelti nötr. sıfır ile yedi arası asidik, yedi on dört arası çözelti bazik özellik gösterir diyoruz. Evet, şimdi eğer sıcaklığı değiştirirseniz bu sıfır on dört aralığı da arkadaşlar değişir. Çünkü biz hesaplamaları yirmi beş derecede yapıyoruz. Eğer siz sıcaklığı elli derece çıkartırsanız mesela ne olur? Reaksiyon sağa doğru yürür. Hidrojen ve hidroksit iyonları derişimi artar. K sabiti büyür. O zaman da skalanın dışına çıkmış oluruz. Tamam mı? Yani burada anlatılan bu. pH değeri sıfır on dört aralığı dışında da olabilir. Ne zaman olabilir? yirmi beş santigrat derecenin dışında bir sıcaklıkta. Evet, yirmi beş santigrat derecenin dışında bir sıcaklıkta sıfır on dört aralığı dışında da olabilir. Evet, şimdi ee, sorularımız var arkadaşlar. pH, P O H ile ilgili beraber bakalım. Şimdi pH dört diyor değil mi? pH dört. pH dört olan bir çözeltide hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi dörttür.
Eğer hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi dört ise hidroksit iyonları derişimi de on üzeri eksi on. Niye? Çünkü biz bunları on dörde tamamlıyoruz. B şıkkında P O H'ı üç vermiş arkadaşlar. Ha, bu arada yukarıda şunu unuttuk. P H dört ise P O H'ımız ne olacak arkadaşlar? on olacak. Çünkü dört ile onu ne yapıyoruz? Toplayıp on dörde tamamlıyoruz. P O H kaç? üç. P O H üç ise arkadaşlar P H'ımız ne olacak? on bir olacak. P O H üç, e, şöyle yapalım. P O H üç ise O H derişimi on üzeri eksi üç. Eğer bu on üzeri eksi üç ise bu da on üzeri eksi on bir diyoruz. Evet, ikinci e, soruya geldik arkadaşlar. Derişimi, hidrojen iyonları derişimi dört çarpı on üzeri eksi iki. Bu arada bize bakın logaritma dördün de değerini vermiş sıfır virgül altı e, olarak. Şimdi K su eşittir hidrojen iyonları hidroksit iyonları derişimidir, değil mi? Bu on üzeri eksi on dört. Hidrojen iyonları dört çarpı on üzeri eksi on iki. O H iyonları derişimi nedir? X. Peki buradan X'i buluyoruz arkadaşlar. X eşittir bir bölü dört çarpı on üzeri eksi iki olarak buluyoruz. bir bölü dört sıfır virgül yirmi beş yapıyor. Yani, yani arkadaşlar bu iki buçuk çarpı on üzeri eksi üç. O H iyonları derişimi iki buçuk çarpı on üzeri eksi üç. Şimdi P H ve P O H'larını bulalım arkadaşlar. P H'ımızı bulacağız. P H eşittir on iki eksi logaritma dört diyoruz. on iki eksi logaritma dört. Logaritma dördün değeri var sıfır virgül altı. sıfır virgül altıyı çıkartırsak P H'ımızı on bir virgül dört olarak buluruz. P H on bir virgül dört. Yani bu on bir virgül dört olduğuna göre bu da o zaman ne olacak arkadaşlar? iki virgül altı olacak. Evet. Kolay. Yani bu kadar da e, zor bir konu değil. Şimdi P O H e, sekiz diyor. P O H sekiz ise P H'ımız ne olacak arkadaşlar? altı olacak. P O H sekiz ise on üzeri eksi sekiz. on dördü tamamlıyorum. Bu da on üzeri eksi altı olacak.
Evet, geldik buraya. Aşağıda verilen çözeltilerin pH ve P O H değerlerini hesaplayın diyor arkadaşlar. Bakın logaritmaları bunların bize verilmiş. Peki birlikte bakalım. Önce A şıkkını e, yapalım. Ne yapıyoruz? pH eşittir. E, pardon bu O H derişimi. O yüzden buraya P O H diyelim. P O H. P O H eşittir dört eksi logaritma beş. Şimdi logaritma beş kaç arkadaşlar? sıfır yedi. dörtten sıfır yediyi çıkartırsam üç virgül üç olur P O H. O zaman pH'ımız kaç olacak arkadaşlar? pH'ımız eşittir on virgül yedi olacak. Evet. P O H üç virgül üç, pH'ımız da on virgül yedi. Diğer soruya gelelim. B şıkkına. Ee, burada da P O H'ımız O H derişimini verdiği için P O H yazıyoruz. yedi eksi logaritma sekiz. Logaritma sekizin değeri sıfır virgül dokuz. Buradan sıfır virgül dokuzu çıkartırsak yediden yanlış yazdık. Ee, B şıkkı sekiz, bir saniye. Şunu silelim arkadaşlar. Dur. Nereye yazdık? Evet, şunu yazacaktık. Yanlış yazdık. Ee, on iki eksi logaritma e, sekiz. Logaritma sekizin değeri sıfır virgül dokuz. on ikiden sıfır virgül dokuzu çıkartırsak arkadaşlar on bir virgül bir kalır. Bu ne? P O H. Demek ki bizim pH'ımız on dörde tamamlayacağımıza göre iki virgül dokuz olacak. Peki arkadaşlar, bu da tamamdır. Şimdi örnek soru beşe geliyoruz arkadaşlar. Örnek soru beş. Hidrojen iyonları derişiminin ee, derişimi neymiş arkadaşlar? on üzeri eksi ikiymiş. Bu on üzeri eksi iki ise arkadaşlar o zaman pH'ımız direkt ikidir. O H derişimi on üzeri on üzeri eksi on iki. Doğru. Çünkü hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi iki ise O H iyonları derişimi on üzeri eksi on iki olmalı. on dörde tamamlıyoruz. pH iki, P O H on ikidir. Bu da doğru. pH yediden düşük olduğuna göre ortam asidiktir. Bu da doğrudur diyoruz. Evet.
altı numaralı soruya geldik. Oda sıcaklığında kurulan, oda sıcaklığında bulunan beherdeki çözelti için e, A, B, C, D diye dört tane arkadaşlar sorumuz var. Bakalım. Şimdi hidrojen iyonları derişiminin O H iyonları derişimine oranı bölümü on üzeri eksi ikiymiş. Ama unutmayalım, her istediğiniz sayıyı veremezsiniz. Hidrojen ve O H'a vereceğiniz sayıların çarpımı on üzeri eksi on dört olmalı ve sonuç eksi iki olmalı. O yüzden e, siz hidrojen iyonları derişimine on üzeri eksi sekiz verirseniz O H iyonları derişimine on üzeri eksi altı vermeniz lazım. Niye? Bu ikisinin çarpımı çünkü on üzeri eksi on dört olmalı. Bu durumda on üzeri eksi sekizi on üzeri eksi altıya bölerseniz sonuç nedir? on üzeri eksi ikidir. Bu durumda hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi sekiz, O H iyonları on üzeri eksi altı, e, pH'ımız sekiz, P O H'ımız arkadaşlar altı. Peki ortam ne arkadaşlar? Ortam pH sekiz olduğuna göre ortam bazik. Ortam bazik, mavi turnusol kağıdı batırılırsa rengi ne olur diye soruyor arkadaşlar. Bazikse mavide turnusol kağıdını batırıyorsun, renk değişmez. Renk gene aynı. Çünkü asitler kırmızıya çeviriyor. Bazılar mavi yapıyor. E zaten mavi, demek ki bir değişiklik olmayacak. Evet arkadaşlar, burada iki tane önemli e, sorumuz var. Şimdi şurası on üzeri eksi yedi. Şöyle aşağıya gelelim. Burası da on üzeri eksi yedi. Şu alan, şu taralı alan bize K suyu verir. K su. on üzeri eksi yedi, on üzeri eksi yedi çarparsanız on üzeri eksi on dört yapar. Şimdi burası hidrojen iyonu. on üzeri eksi iki bu. on üzeri eksi yedi. Yani e, yukarıya doğru ne oluyor arkadaşlar? Asitlik artıyor. Asitlik artıyor. Yukarıya doğru asitlik artıyorsa aşağı doğru da asitlik azalıyor demektir. Yani bazlık artıyor diyoruz. Peki X noktasında şurada arkadaşlar çözelti nötr özellik gösterir. Doğru. M değeri on üzeri eksi on iki diyor. Bu on üzeri eksi iki ise bu da on üzeri eksi on iki olmalı. Ee, B değeri on üzeri eksi yedi, onu zaten yazmıştık. Doğru. Birinci ok yönünde pH artar. Birinci ok yönü şurası. Şimdi pH burada yedi. Şurada pH yedi. Burada pH iki. Peki şimdi pH birinci ok yönünde ne olmuş? Azalmış. pH artmamış. Değil mi arkadaşlar? Peki ikinci ok yönünde P O H artar mı? Bunu şimdi hesaplamayacağız. Yukarıya doğru giderken Ee, ikinci ok yönü aşağı doğru. pH yukarıya doğru giderken azalıyorsa aşağıya doğru aşağıya doğru pH ne olur arkadaşlar? Artar. pH aşağı doğru artar. E aşağıya doğru yani ikinci ok yönünde pH artıyorsa e, o zaman P O H'ın ne olması lazım? Azalıyor olması lazım. Biri artarken diğeri azalacak. Evet, bu da yanlış arkadaşlar. Taralı alan K suya eşittir, onu söylemiştik. Birinci ok yönünde çözeltinin asitliği artar. Evet, birinci ok yönünde e, pH yedi iken ikiye düşmüş, asitlik arttı diyoruz. Diğer soruya geliyor çocuklar. Aynı mantıkla yapıyoruz. Aynı mantıkla. Şurası nötrleştiği yer. Bakın yedi diyor. Şurası yedi. Bu da pH. Bakın yukarıya doğru bu sefer ne oluyor arkadaşlar? pH yediden on dörde çıkıyor. Bazlık artıyor. Yukarı doğru bazlık artıyor. O zaman aşağı doğru ne oluyor arkadaşlar? Aşağı doğru da asitlik artıyor, değil mi? Peki. Şimdi şu X noktasının üstü baz. Şu X noktasının altı da arkadaşlar asittir diyoruz. Evet, hangisi doğrudur diyor. X noktasında hidrojen iyonları O H iyonlarından fazladır diyor. Yanlış, nötr olacak. K noktasında çözelti asidiktir diyor arkadaşlar. K şurada. K noktasında çözelti bazik. Yanlış. L noktasında arkadaşlar çözelti asidik olacak. Çözelti asidik olacak. Çözelti asidik olunca pH küçük olacak. L noktasında pH P O H'tan büyüktür demiş. Yanlış. Nasıl olacak? pH asidik olduğu için pH P O H'tan küçük olacak. Bir, e, ne diyor arkadaşlar? Bir yönünde bazlık artar. Evet. Buraya yazdık bakın. Bir yönü bazlık artar. Demek ki doğru olan bu. Pekala arkadaşlar. Şimdi buradaki soruları yapmıyoruz. Burada üç dört tane soru var. Bunları geçiyoruz arkadaşlar. Bunlarla ilgili daha sonra karşımıza zaten soru çıkacak. O yüzden bunları şimdilik geçiyoruz. Evet. beş numaralı e, soruya geldik arkadaşlar. Çözeltilerin pH değerleri verilmiş. Hangileri doğrudur diyoruz. E, pH'ı bir olduğuna göre X bazdır. X ve Z, Z şimdi X asit. E, Z baz, bu da nötr arkadaşlar. X ve Z nötrleşme, ha, X baz özelliği gösterir diyor. Bu yanlış oldu.
Bir numara arkadaşlar yanlış. Niye? pH'i çünkü bir asit. X ve Z nötrleşme tepkimesi verir mi? Verir. Y nötr özellik gösterir. Evet. Geçiyoruz altı numaralı sorumuza. Evet, asitler turnusol kağıdının rengini kırmızıya boyar. Doğru. Baz çözeltilerinde O H derişimi on üzeri eksi yedi molardan daha büyüktür. Değil mi? Büyüktür. Mesela atıyorum on üzeri eksi beş. Daha büyük olacak. Doğru. Zaten O H derişimi on üzeri eksi yediden büyük olmazsa ortam bazik olmaz. Çarpımları arkadaşlar, bunların çarpımları on üzeri eksi on dört olması gerekiyor. Bakın dört yazılmış. O zaman yanlıştır diyoruz. Evet, diğer soruya geliyoruz. Eğer hidrojen iyonları derişimi O H iyonları derişiminden büyükse ortam asidik. Ortam asidikse pH yediden küçüktür diyoruz. Doğru. Eğer birbirlerine eşitse pH P O H yedidir diyoruz. Doğru. Ee, O H iyonları derişimi on üzeri eksiden büyükse ortam bazik arkadaşlar. Ortam bazikse pH'in yedi olma ihtimali yok. sekiz numaralı sorumuza geldik. Evet. Bütün çözeltilerde yirmi beş santigrat derecede pH eşittir P O H, o da eşittir yedi diyor. Olmaz arkadaşlar. E, bazılarında pH iki olur, üç olur, beş olur, on olur, on iki olur değil mi? Hepsinde yedi olmaz. Ama çarpımları on dört olur yirmi beş santigrat derecede. Hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksiden büyükse ortam asidik. Ortam asidikse pH arkadaşlar yediden küçük olmalıdır diyoruz. Evet. Ee, pH bir olan X çözeltisi için su eklendiğinde pH değeri büyür diyor. Su eklendiğinde pH değeri. Şimdi arkadaşlar pH değeri bir. Yani bu şu demek: hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi bir. Buradan pH'imiz bir çıkar. Şimdi bir asidin üzerine su eklerseniz asitliği azalır. Asitliğin azalması demek pH'in büyümesi demek. Asitlik azalırsa asitlik azalırsa pH arkadaşlar artar. Bir doğru. Şimdi asidin üzerine baz eklersem e, nötrleşir. pH büyür arkadaşlar. Bu da gitti, küçülür diyor. Yani bu da gitti derken bu gitti. Bu bir numara doğru. Mavi turnusolu kırmızıya çevirir. Doğru.
Demek ki asidin üzerine su eklersek pH büyüyor. Mavi turnusolu kırmızıya çeviriyor. Baz eklersek arkadaşlar e, nötrleşme olacağından dolayı da pH büyür diyoruz. Evet, bir diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada e, iki tane asidimiz var. H C N ve H N O üç. Biri kuvvetli, biri zayıf. Bu kuvvetli. Kuvvetli, bu da arkadaşlar zayıf. Molarite hacim verilmiş. İkisinin de aynı. Demek ki N mol, N mol diyoruz. Evet. Mol sayıları bunların arkadaşlar aynı. Şimdi mol sayıları aynı ama bu zayıf olduğu için bunun çok az bir kısmı iyonlarına ayrışır. Çok az bir kısmı iyonlaşır. Bunun tamamı iyonlaşır. Tamamı iyonlaşır. Şimdi mol sayıları eşit. Onu bulduk arkadaşlar. Mol sayıları eşit. Şimdi e, H C N'nin çok küçük bir kısmı iyonlarına ayrışacağı için hidrojen iyon derişimleri eşit olmaz arkadaşlar. Onu unutmayalım. Aynı miktar K O H ile nötrleşirler. Bu çok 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 önemli bir öncül arkadaşlar. Nötrleşmede iyonlaşmalarına bakmıyoruz. Yani iyonlaşır ya da iyonlaşmaz. Çok da önemli değil. Ortamdaki asit ya da baz miktarı bizim için e, önemli. İyonlaşıp iyonlaşmadığı çok da önemli değil. O yüzden e, aynı miktar K O H ile mol sayıları aynı olduğu için nötrleşirler diyor. Doğrudur diyoruz. Evet. E, on sekiz numaralı soruya geldik arkadaşlar. Son iki sorumuz. Hemen şuraya H iki S O dördü ayrıştıralım. Bu H iki S O dört iki aşamada ayrışıyor ama biz hemen tek aşamada ayrıştırdık arkadaşlar. sıfır virgül sıfır sıfır beş iki olduğu için sıfır virgül sıfır on sıfır virgül sıfır sıfır beş molar diyoruz. Bu arkadaşlar on üzeri eksi iki. Şimdi hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi iki ise buradan pH ikidir diyoruz. pH'ımız neymiş arkadaşlar? iki. Evet, son sorumuz. Oda sıcaklığında H C L çözeltisine saf su eklenirse, su eklersek demin de yapmıştık, pH'ımız artar. K'sı değişmez, doğru. Çünkü K'yı arkadaşlar, K'yı sadece sıcaklık değiştirir. Ee, su ekledik, hidrojen iyonları derişimi azalır.
Evet, bu da doğru. Bunların hepsi doğrudur diyoruz. Evet, bir sonraki dersimize arkadaşlar asit baz teorilerini e, göreceğiz. Böylece bugün asit baz konusuna bir giriş yapmış olduk. Evet, ikinci dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.